Siz Türkiye İşçi Partisi'nin bu artan ilgiyi, e, Türkiye'de bir sol siyasete olan şey vardı. Hep konuşuluyor. İktidar olamadı işte Türkiye, baktı Cumhuriyet tarihinde bir kere işte onun dışında da olmuyor, ilgi yok falan. Ben şunu gözlemliyorum. Şimdi size onu da anlatacağım. Buraya gelmeden önce Bekir Ağırdır'la konuştum. Benim tek inandığım anketçidir, öyle söyleyeyim. Yani yaptığı anketleri ciddiye aldığım tek isim Bekir Ağırdır'dır. Ondan önce Tarhan Bey vardı, Allah rahmet etsin. Ee, onun da bir takım analizleri var. Burada onları da dile getireceğim. Ama benim gözlemim şu. Son dönemde ciddi anlamda bir artış, ilgi artışı var. Sizin ne söylediğinize dair çok büyük bir merak var. Ee, ama daha önemli şey şu. TİP'e oy veren insanların arasında solcu olmayan bir sürü insan var.
Tabii.
Yani sizin tanımladığınız ya da genel olarak bizim siyasette sol ya da sağ tanımladığımız hiçbir fikirsel ideolojik kalıba, düşünce biçimiyle alakası olmayan ama evet ben TİP'e oy vereceğim diyen insanlar var. E, TİP'e oy vermek için galiba solcu olmak gerekmiyor artık.
Ya bak çok güzel bir tartışma bence. Bu Türkiye siyasetinin temel problemlerinden bir tanesi, biliyor musun? Türkiye'de siyaset sanki herkes durağan. Hani hiç değişmez, değiştirilemez. Böyle parsellenmiş siyaset alanı ve işte sen şöyle bir parti kurarsan bu oyu alırsın. Şu lafı edersen bu oyu alırsın. Bak siyaset bu değil. Siyaset bir fikir, bir ideoloji, bir ülke hayali, bir dünya hayali ve yurttaşlarla bu ülke dünya hayalini paylaşmak üzerine kurulu bir şeydir. Dolayısıyla ben şundan çok mutluyum, açık söyleyeyim. Yani geçmişte A K P'ye, M H P'ye de dahil pek çok partiye oy veren yurttaş bugün Türkiye İşçi Partisi'ne oy veriyorsa bu iyi bir şeydir, bu güzel bir şeydir. Ben daha fazlasını da alabileceğimizi almamız gerektiğini düşünüyorum.
Solcu olmaları gerekmiyor mu?
Gerekmiyor. Niye gerekmiyor biliyor musun? Çünkü hani bence herhangi bir siyasi parti sadece kendisi gibi düşünen yurttaşlara seslenmez. Seslenmemeli. Bu seni daraltır. Biz bak hiçbir yerde biz solcu değiliz dedik mi? Sosyalist değiliz dedik mi? Yani bugünkü şeyle takiyecilik yaptık mı? Biz ne inanıyorsak, neye düşünüyorsak, doğru olduğuna inandığımız şeyi olabildiğince yalın, apaçık söylüyoruz. Şimdi yurttaş buna bakıyor ve diyor ki ya adam doğru söylüyor diyor. Şimdi bu solcu mudur, sağcı mıdır diye bakmıyor. Ama aslında şunu yapıyoruz, onu söyleyeyim. Bence Türkiye'de insanların çok büyük bölümü solcu ama içinde taşıyor bu solculuğu ve bir türlü dışarı çıkartamıyor. Yani bunu dışarı çıkarttığında solcu olduğunu fark ediyor. Mesela diyelim ki aslında ülkeyi seviyor. Ülkenin bağımsızlığını istiyor falan. O sanıyor ki bunun adı işte ülkücülük, milliyetçilik falan. Sonra bir bakıyor yaşananlara, ya kendisine ülkücüyüm, milliyetçiyim diyen partilerin neler yaptıklarına bakıyor, ülkeyi ne hale getirdiklerini görüyor. Sonra diyor ki ya aslında sosyalistler memleketi savunuyorlarmış. Ya da mesela hak diyor, adalet diyor, değil mi? Sonra bakıyor o hak dedi, diyen, adalet diyen parti aslında en büyük haksızlıkların temel kaynağı haline gelmiş durumda. Bir arayış içerisine giriyor ve ondan sonra mesela bu Aşık Mahsuni'ye dönüyor, Ahmet Kaya'ya dönüyor. Aa ben solcuymuşum diyor.
Hı.
Tamam, bu, bu, bu yaşanıyor. Ya da bak herkese soruyorum buradan.
Yaşayanlar kendileri düşünsünler. Yaşamayanlar da gitsinler sorsunlar. Herhangi bir fabrikada işçisin. Haksızlığa uğradın. Ne yapacaksın? Ya arkadaş bir sendika kuralım, burada örgütlenelim. Hani buradaki bütün işçiler hep beraber haksızlığa uğruyor. Sendikalaşalım dediğinde muhtemelen patron seni sendikalaşmanı engellemeye başlıyor. Tamam mı? Sen ona karşı bir direnişe geçiyorsun. İşte gidiyorsun. Anayasal hakkını kullanıyorsun bak. Anayasal hakkını kullanıyorsun. Sana kim sahip çıkıyor? Hiç sen bir tane sağcı partinin direnen bir işçinin direnişine ziyaret ettiğini gördün mü? Ya bırak destek vermeyi. Yani arkadaş ne yapıyorsunuz burada diye sormaya bile gitmez. Dolayısıyla aslında solculuk Türkiye'de çok yaygınlaşabilecek bir düşüncedir.
Ama bir de şöyle bir gör...
Ama ama insanlar bunu bilmiyor.
Buyur.
Yıllarca solculuk e, iktidarlar tarafından onların iktidarını tehdit eden gerçek fikir solculuk olduğu için yok edilmek istenmiş, baskılanmak istenmiş, terörize edilmek istenmiş. O yüzden uzak duruyor. Ama e, gerçekten ülke gerçekleriyle karşılaştığında ve bunlara ilişkin kim söylüyor değil de ne söylüyor sorusuna baktığında o söylenen şeyin arkasında bir sol düşünce olduğunu görüyorsun ve bundan da hiç gocunmuyorsun. Bir de şu, tabii şu, yani A K P garip bir şekilde e, mesela Türkiye'de çok beklenmedik sonuçlara neden oldu. Ben açık söyleyeyim, A K P mesela Türkiye'de birçok insanın solculaşmasına neden oldu. Çünkü ben mesela A K P'nin yaptıklarını teorik olarak anlatıyordum. Diyorum ki kapitalizm dediğiniz sistem işte yoksuldan alır, yoksula sadece din, iman vaat eder, zengini daha zengin eder. Anlatabiliyor muyum? Ya da işte mesela bunlar aslında insanlar arasındaki eşitsizliklerin üzerini örtmek için siyasi faaliyet yürütürler falan. Bir sürü şey anlatırdık. Bunlar iddiaydı. A K P sağ olsun hepsinin gerçek olduğunu gösterdi. Yani A K P memlekette bir sürü insanın solculaşması neden oldu. Ve ara çözümler aslında bak. Ara çözümlerin de geçersizliği ortaya çıktı. Şimdi deprem yaşadık mesela, değil mi? Şimdi depremden önce böyle ara çözümler aranıyordu. E yani hem müteahhitleri zengin edelim hem insanları depremden koruyalım. Bak öyle olmuyormuş. Yani ya birinci sıraya insanları depremden korumayı yazacaksın ya para kazanmayı yazacaksın.
Siz burada çok, yani kimilerine göre çok sert ama çok net bir şey söylediniz. Onu da birazdan soracağım. Herkes ev sahibi olacak sizin söylediğinize göre.
Ya olmalı. Yani
Soracağım. Durun onları rahat bırak. Şimdi ama mesela sizle ilgili kaygılar da var. Ben bizdeki arkadaşlarla da konuşuyorum. Hem dergide hem radyoda hem televizyon tarafında falan. Ee, aralarında TİP üyesi olanlar var. Bir de TİP gönüllüsü olanlar var. Yani o TİP gönüllüsü olmak üye olmakla arada bir şey. Henüz tam mesafeli bir ilişki galiba sizle olan.
yani destek vermek istiyor ama
Şimdi mesela gönüllü olanların endişeleri var. Diyorlar ki yani parti programına bakıyorum, işte vaatlere bakıyorum falan. Hiç Atatürk falan geçmiyor. Bir gizli gizli bir altta bir sanki böyle bir Atatürk düşmanlığı mı var?
ya
Diyorlar ki mesela P K K terör örgütü, ya bu hep H D P'li konuk aldığımızda bizi zorla sordurtulan, aslında zorla değil yani sorulması gereken bir soru, sordurtulan bir sorudur. Sizde de ya P K K terör örgütü mü, D H K P C terör örgütü mü, terör örgütleriyle bir mesafeniz, e, mesafeniz nasıl? Siz de bunların te- yaptıkları eylemleri terör olarak görüyor musunuz? Atatürk'le e, neden hiçbir progr- parti programında, şeyinizde hiçbir yerde yer vermiyorsunuz? Bu tip kaygılar da duyuyorum.
Bunlara da bir cevap versenize.
Bak çok çok net söyleyeyim bak. E, bu sorular bize çok sık soruluyor. Biraz artık tembelce buluyorum. Çünkü bunların herhangi bir tanesinde bizim yanıt vermediğimiz hiçbir soru yok. Hem yazılı olarak hem çıktığımız programlarda.
Bunu bu arada ben size hatırlıyor musunuz? İlk sizi buraya konuk aldım.
Tabii tabii her seferinde sorulur.
Şimdi izleyicilerimiz şöyle zannetmesinler. Ben Sayın Genel Başkanı muhtemelen ana akım medyada ilk çıkaran gazeteciyimdir. Ben çıkardığımda e, bayağı insanlar çekiniyordu <laughs> Erkan Baş'ı programa çıkarmaya. Şimdi çok şükür öyle bir şey kalmadı herhalde.
Yo hala e, Türkiye'de tırnak içinde ben pek artık ana akım özelliği kaldığını düşünmüyorum ama e, e, hani eskiden ana akım diye bilinen kanallarda e, en küçük bir davet almıyoruz.
Ben de düşünmüyorum.
Artı bir şey daha ekleyeyim bak. Hani onların gene patronları var, özel tercihleridir. Ya devletin kanalı ya. Dört buçuk yıldır milletvekiliyim, parlamentoda temsil eden bir siyasi partinin genel başkanıyım. Bir tane T R T programına çıkmamışız. Yani bu, bu hani bizim paralarımızla, yurttaşın parasıyla yayıncılık yaptığı için özel olarak dert ettiğim bir şey, ona sonra geliriz. Ya şimdi bak.
Sizi ilk konuk ettiğimde ben size Atatürk'le ilgili bu soruyu sormuştum.
Hı hı.
Cevap verdiniz. Tekrar geldiği için tekrar sormak istiyorum.
İşte tam şu şunu söyleyeceğim işte. Şimdi bir kere biz bu, bu soruların hepsine defalarca kez yanıt veriyoruz. Yurttaşlardan bir şey rica ediyorum. Ne olur bak. Ön yargı artık bu ön yargıyı geçti. Bir yargı yaratmaya çalışıyor. İktidar bakıyor yani bizim tarafta oluşan ilgiyi dağıtmak için buraya uyduruk şeyler e, geliştiriyorlar. Şimdi ben şunu net olarak söylüyorum. Diyorum ki Türkiye'de e, siyasi partilere baktığımız zaman, tamam mı? Bir Atatürk'ün arkasına saklanmak, geçmişin arkasına saklanmak gibi bir yanlış yapılıyor. Tamam mı? Bu yani her şeyin başına Atatürk koyduğunuzda bütün suçlarınızı örtmüyorsunuz. Aynı şeyi mesela din için de söyleyebilirim. Aynı şeyi bayrak için söyleyebilirim. Türkiye İşçi Partisi böyle siyaset yapmıyor. Biz bu ülkenin kuruluş değerlerine saygılıyız. Biz bu ülkenin kurucu önderine Mustafa Kemal Atatürk'e saygılıyız. Herhangi bir hesaplaşma içerisine girmiyoruz onunla. Ama şunu yapıyoruz Tolga. Yüzümüzü geleceğe dönüyoruz. Yüzümüzü geleceğe dönüyoruz. Ve o gün söylediğim şey mesela e, spontan gelişmişti. Sonra birkaç yerde yine sorulunca yine aynı örneği verdim. Bak bin tane belki e, Osmanlı subayı vardı. Ama bunların arasından bir tane Mustafa Kemal çıktı ve dedi ki hasta üzerinde deney olmaz. Bizim yenisini kurmamız lazım. Dolayısıyla ben bugün kendisini Atatürkçü, Kemalist olarak ifade eden bütün arkadaşlara aynı şeyi söylüyorum. Kurtuluşu geride aramayın. Onu tarihsel bir miras olarak alın arkanıza ama yüzünüzü geleceğe dönün ve bu ülkenin geleceğini hep beraber inşa edelim. Ya iki bin yirmi üçe geldik ya, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını tartışmamız lazım bizim. Yani nasıl bir ikinci yüzyıl kuracağız? Oradan çıkarttığımız derslerle, o Kurtuluş Savaşı'ndan, ülkenin kuruluş sürecinden, geride yaşadığımız yüzyıldan nasıl dersler çıkar? Mesela ben bütün Kemalist arkadaşlarıma, Atatürkçü arkadaşlarıma şu soruyu soruyorum. seksen yıl sonra Tayyip Erdoğan gibi birisinin bu ülkenin başına çökmesinin arkasında bizim hiç mi eksimiz hatamız yok? Hepimizin bu soruya yanıt vermesi lazım. Ya nasıl oluyor bu? Yani böylesi büyük bir kurtuluş mücadelesi, böylesi büyük bir aydınlanma. seksen yıl sonra nasıl oluyor? Getiriyor memleketi siyasal İslamcılara teslim, temsil ediyor.
P K K ile diğer terör örgütleriyle herhangi bir şekilde sempatik bir bağlantınız, bağlantınız değil mi?
Bak çok bak.
Bir bakış açınız var mı?
Çok net olarak söylüyorum bak, masum insanları hedef alan her tür saldırı terör saldırısıdır ve biz bunların hepsini her gerçekleştiği anda kınıyoruz, lanetliyoruz. Fakat mesele şurada Tolga, bak şuna isyan ediyorum ben. Meclis taziye evine döndü ya. Ya ülkede Orman yangını oluyor, insanlar hayatlarını kaybediyorlar. Mecliste taziye diliyoruz. İşte bir terör saldırısı oluyor, insanlar ölüyor. Mecliste taziye dileniyor. İşte deprem oluyor, mecliste taziye dileniyor. Maden kazası oluyor, mecliste taziye dileniyor. Şuna isyan ediyorum ben. Ya kardeşim bu meclis, bu siyaset denilen kurum bir taziye çadırı değil ki ya bu. Çözüm üreteceksin. Yani onu söylediğinde işte şunu lanetliyorum, bunu lanetliyorum dediğinde çözüme hizmet ediyor mu? Sorunu ortadan kaldırıyor mu? Ya kırk yıldır sürekli aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi artık başka bir şeyler yapalım. Ben hani ne savunuyorum ama bak bu konuda da çok kırmızı bir çizgim var. Diyorum ki kardeşim bu ülkede Türkler de var, Kürtler de var. Başka uluslardan insanlar da var. Biz hepimiz hep birlikte bu topraklarda eşit, kardeşçe yaşamak zorundayız. Başka çaremiz yok ya. Ve eşitlik nedir? Eşitlik mesela şu değildir. Hep senin bana kardeşim gözüyle bakman, benim de sana sürekli abi çekmem eşitlik ilişkisi yaratmaz. Eşitlik yani et ve tırnak değil bence mesela. Çünkü tırnağını kesip atıyorsun. Biliyor musun? Yani birimiz sağ isek öbürümüz sol el olalım. Birimiz akılsak birimiz yürek olalım. Ve bunlar dinamik olsun. Ya bir gün sen aklı temsil et, ben yüreği temsil edeyim. Ertesi gün sen yüreği temsil et, ben aklı temsil edeyim. Bu kardeşlik ilişkisini kurmamız gerekiyor.